Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Hileli Brawl Stars'ta Spoki geldi ve Jack geldi. Şu anda hemen göstereyim. Yeni karakter Spoki ve Jackie. otuz beş karakter işte. Spoki, Spoki bu arada gizemliymiş.
Flower.
Efsanevi gizemler yağanmış. Altı gizemlimiz oldu bu arada. Ve cin gibi destekli. Hemen Spoki'yle oynamak istiyorum. Sesler de geliyorsaydı özür dilerim tekrardan. Arkadaşlar e, bu arada yirmi aboneye özel bir şey yapacağım. Bir an önce yirmi abone olalım. Ve aksesuarlar da gelmişti. Gördüğünüz gibi. Spoki'nin aksesuarını ve yıldız gücünü merak ettim.
Nature.
Olduğundan belli sonuçlarda. Demek ki Peki. Abi Rosa neredesin?
Obstruction.
Peki. Abi ne biçim botsun lan sen? Hasar vermiyor. Ultisi en iyi şey. Abi Spoki en iyi karakter ya. Yani olabilir. Bam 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 diye alıyor. Sevinmesi böyle. Çok iyi. Gördüğünüz gibi bende de Jack var ama burada değil. Öbür hesabımda da hemen göstereyim. Buradan çıkıyorum. Mike'ın kostümünü de göstereceğim arkadaşlar. Futbolcu Mike. P S G Shelly deneyeceğiz. Bir sürü şey deneyeceğiz.
Where will I put my friend?
Gördüğünüz gibi normal hesabımda on bin iki yüz yirmi kupa olmuştum. Jack'im de var. dört destansım var. Eksik olan dört gizemli, üç efsanevi, bir tane de Frank'ın eksik. yirmi altıda karakterim var. İşte bende Jack de var. Abi bir gizem göstereyim size, bakın. Burada Jack'in kafasındaki bant siyah değil mi? Girdiğinin kırmızı oluyor. Bu birinci gizem. Mesela Rico'nun gizemi de şu. İçinde rengarenk toplar var. Dene diyorum. Ve bakın şimdi. Mesela bakın mavi top atıyor sadece. Bakın. Her ikisinde de göstereyim. Bakın mavi. Yani bilmiyorum. Böyle gizemler var arkadaşlar. Hmm. Evet, çıkayım. Şimdi No Brawl Stars'a geçiyoruz. Geçtik, tamam. Şimdi futbolcu Mike nerede? Mike Baba. Aha. Koç Mike. <laughs> Abi çok iyi, deneyeceğim bu. Ve aksesuarı da gerçekten muhteşem. Leon'un giysi böyle. Top atıyor. Rengarenk. Aksesuarı isterseniz hemen göstereyim. Abi sen nereden çıktın? Ben Shelly'yle uğraşıyorum. Tamam tamam. Hmm, P S G Shelly var. Heh, tamam. Abi
Let's do this.
P S G Shelly'yi de denemek istiyorum gerçekten. Yani umarım videoda çok like gelir. Görüntülerimi çekecek arkadaşlar. Neden? Yani Sadece var mı? Mesela falan diye ikisini de alıyorum. Böyle bir aksesuar. Yani evet. Yanlış yere ışınlandım. Bütün kutular beni iyileşecek. Çabuk iyileşecek. Yani normal. Sadece bu arada ben onu kazanamamıştım. Çünkü sezonun Pro karakteriydim. Oh Pro. Yani tek atarım. Yani. Mesela El Primo'ya yeni bir kostüm, kostüm gelmiş miydi ya? Maskot Jerry var. Abi.
That's what you get.
Hmm, yok. Gelmemiş.
Hello.
Yani Spocky Sprout. Ya ben de ne Spooky'si Sprout ya. Spocky diyorum <laughs> videodan ee, sonra küfür edecekler. Bir de Leon'un aksesuarını göstereyim hemen arkadaşlar. Bilmeyenler için, yani bilmeyen de bilmeyen de ne bileyim ne bileyim ya. Abi aynısı Leon ama sıfır canlı. Yani merhaba. Evet. En iyi aksesuar
Don't make me get Nita.
Aa, yeni bir skin gelmiş mi? Yok.
Nap time.
Şimdi gel.
Burada Crow'un en çok skin'i var abi.
I like trees.
Bakın.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Bende bir de var. Bu arada. Sonra zaten gördünüz.
Let's go get him.
Bir tek e, Selim on seviye orada. Dylan ama hmm, on, on bir mega kutuluk şeyden um, şey yedi yazmıştı bana arkadaşlar. Ve bilirsiniz mi kim geçti? Bilirsiniz mi kim geçti ne ya? Neyse.
Let's do this!
Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Yani çok emek veriyorum arkadaşlar. Beni de anlayın lütfen, videomu beğenin ve bir an önce yirmi abone oluşalım. Özel bir şey yapacağım arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Bye.